Yok.
Aa.
Ya bitti. Biz ayrılıyoruz biz, boşanıyoruz biz.
Aa, gerçekten bilmiyorum.
Tabii biz yani bayağı bir sıkıntılar oldu. Yani o yüzden dolayı ben çok doldum yani. Ben biraz kafamı dinlemek istiyorum. O yüzden yani
Hmm.
yürümüyor yani, olmuyor yani. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun diyerekten o- bu yüzden söylüyorum yani.
Tabii ki hakkımız hayırlısı. Ama ne olursa olsun çocuğun üzerinden elini çekme yani kardeşim. Sadece onu sana söyleyebilirim.
Yok yok. O- onu onu yapmam zaten de. Yani ben e, şey yapmıyorum yani fazla e, üstüne gitmiyorum kimsenin, baskı yapmıyorum. Yani ha boşanma davasında, boşanma sürecinde hakimenin kestiği karara devletin kestiği barınak acımaz. Ne yapıldıysa
Murat teşekkürler.
e, ne yapıldıysa e, bana ne söylendiyse ben onları yapmaya razıyım. Niye? Çünkü bir ortak karar verilecek. Yani çocuğun kimde kalıp kalmayacağı, yani ne kadar sürede kalacağı, ne yapılacağı. Bunu devlet karar verecek. Kimse kimseye karar veremez.
Hadi bir tane daha, bir tane daha atalım, sohbet edelim o sırada.
Yani bu ortak bir karar olacak yani. Anlaşmalı olur, çekişmeli olur. Bunu bilemem yani.
Evet.
Ama hakkımızda
Senin de onun da hakkında hayırlısı yani.
yani aynen öyle. Ben yani burada çok kişiyle görüştüm yani. Oturduk, konuştuk, dertleştik.
Ben ben bir de şeyde
Eyüp abi, aleykümselam Eyüp abi hoş geldin.
Murat şeyde çok şaşırdım ben. Zaten çok izlemiyorum. En fazla sizi beş kere falan izlemişimdir yani. Şimdiye kadar. Onda da işte cinnet geçirdim, bilmiyorum.